Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle çarpımın ve bölümün türevinin bir de orijinalden dinle kısmının sorularını çözeceğiz birlikte. Bakalım ilk sorumuzda ne denmiş? Fx ve gx fonksiyonları bunlardır. F çarpı g eksi 1, f çarpı g türevi eksi 1 nedir diye sorulmuş. Yani burada bizden işte birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci ifadesi isteniyor ve bu ifadede de x yerine eksi 1 yazmamız bekleniyor. Bakalım f türevi eksi 1 çarpı g eksi 1 artı g türevi eksi 1 çarpı f eksi 1'i hesaplayacakmışız. Peki. Şimdi f türevi x nedir? Bunu bir not alalım. F türevi x 2x eksi 2'dir. G türevi x ifadesi ise 2x'tir. O zaman teker teker hesaplayalım. F türevi eksi 1. Burada eksi 1 yazacak olursam eksi 2 eksi 2'den eksi 4 çarpı g eksi 1. Burada eksi 1 yazacak olursam karesi artı 1 artı 3'ten ötürü artı 4. Sonra artı g türevi eksi 1. Burada eksi 1 yazacak olursam eksi 2 çarpı f eksi 1. Burada eksi 1 yazacak olursam karesi 1. Eksi 1 çarpı eksi 2'den artı 2 yani 3 sonucunu veriyormuş. Dolayısıyla bunların çarpımları eksi 16, ilk iki terimin çarpımı, sonraki iki terimin çarpımı eksi 6. Yanıtımız da eksi 22 oldu diyebilirim. İkinci örneğimize geldik. Fx fonksiyonu işte x küp artı 3x artı 3, x küp çarpı x 3x artı 3 çarpı x kare artı 5'miş. F türevi eksi 1 nedir diye sormuş soru. Şimdi terim sayısı 2'den fazla olduğu takdirde çarpım türevi hesaplamadan önce soru bize sayı sorduysa eğer bu sayının bu terimlerden herhangi birini 0 yapıp yapmadığını kontrol edin demiştik. Evet, burayı 0 yapıyor. O zaman ben bu f fonksiyonunu 3x artı 3'ü ayrıştırarak şöyle yazıyorum. Hatta burada arkadaşlar iki şansınız vardır. X küp basit bir ifadedir. X küpü dağıtıp aslında iki terimli hale de getirebilirsiniz. Buranın tamamına gx deyip böyle de iki terimli hale getirebilirsiniz. Biz bu sefer şöyle yapalım. X küpü dağıtmayı tercih edelim. 3x artı 3 çarpı x üzeri 5 artı 5x küp. Şimdi başlayalım fonksiyonun türevine. Neydi? Birincinin türevi çarpı ikinci Artı ikincinin türevi yani 5x üzeri 4 artı 15x kare çarpı birinci. Şimdi x yerine eksi 1 yazdığımda ne olacak arkadaşlar? F türevi eksi 1. F türevi eksi 1 zaten burayı 0 yapacak. Çünkü eksi 1 bu parantezi 0 yapacak ve çarpma işlemi 0'da geri kalan her şeyi yutmuş olacak. Burada x yerine eksi 1 yazalım. Eksi 1'in 5. kuvveti eksi 1 olacak. Sonra eksi 1'in 3. kuvveti eksi 1 olacak. 5 ile çarptım eksi 5 edecek. Yani 3 çarpı eksi 6'dan eksi 18 yanıtını bulmuş olacağım. Üçüncü soruma geldim. X kare artı x. Evet, evet. Şimdi arkadaşlar burada başlıyoruz. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi, pratik bilgimiz neydi? Karekök x'in türevi 1 bölü 2 kök x'ti. İkincinin türevi çarpı birinci. Bunu da yazdık. Şimdi x yerine 1 yazalım bakalım. F türevi 1 bakalım ne olacak? 1 yazdım, 2 artı 1'den 3 çarpı 1 yazdım, karekökten 1 diye çıktı, eksi 3'ten eksi 2 artı 1 yazdım, burası 1 bölü 2 çarpı 1 yazdım, 1 artı 1'den 2. Bunlar sadeleştiler. Birinci çarpma işlemi eksi 6, ikinci çarpma işlemi artı 1 sonucunu verdi. Dolayısıyla cevabımız eksi 5 çıktı. Evet, karekök x eksi 1 bölü karekök x artı 1. Burada da bölüm türeviyle karşı karşıyayız. Neydi bölümün türevi? Birincinin türevi ki pratik bilgimiz neydi? Kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x. Birincinin türevi çarpı ikinci. Eksi ikincinin türevi yani paydanın türevi çarpı pay. Böyle de söyleyebiliyorduk. Bölü paydanın karesi. Şimdi sayıyı yazmadan önce şöyle bir şey yapalım. 1 bölü 2 kök x deyip parantez açalım. Her iki terimin de katsayısı nasıl olsa, her iki daha doğrusu çarpma işleminin de bir terimi nasıl olsa 1 bölü 2 kök x. O zaman kök x artı 1 buradan geldi. Eksi kök x eksi 1 gelecek. Yani eksi kök x artı 1 geldi. Bölü kök x artı 1'in karesi. Şimdi şurada kök x'ler aslında gittiler. Bu parantezden sadece 2 sonucu çıktı. Yani 1 bölü 2 kök x çarpı 2. Yani 1 bölü kök x buldum bu türevin payını.
Paydası ise kök x artı 1'in karesiydi. Arkadaşlar buradayken aslında direkt olarak 4'ü yazıp işlemleri sayısal olarak hesaplayıp sonuca öyle de ulaşabilirsiniz. Fark etmez. Burası tamamen tercih meselesidir. Ben paranteze alıp aslında ikinci ifadeleri, buradaki kökleri temizlemek istedim. Şimdi x yerine 4 yazarsam pay kısmı 1 bölü kök 4 yani 1 bölü 2. Payda kısmı 4 yazdım, kökten 2 diye çıktı. Artı 1'den 3 karesi 9. Yanıtı da 1 bölü 18 bulduk diyebiliriz. Beşinci örnek fx fonksiyonu buna eşitmiş. O zaman f türev x nedir? Hemen iki tarafın türevini alıyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci oldu. Şimdi f türev 2. X yerine 2 yazalım o zaman. F türev 2. 2 yazdığımda 4 çarpı g2 artı 2 yazdığımda 2'nin karesi 4, 1 daha 5. 5 çarpı g türev 2 olacaktır. Sayısal olarak 12 olduğunu söylüyor soru bu işlemin. G2 de zaten bize eksi 2 olarak verilmiş. Dolayısıyla buranın tamamı eksi 8 oldu ve eksi 8'i karşıya artı olarak gönderdik. 5 çarpı g türev 2 20, yani g türev 2 4 çıktı. Burada x küp artı x kare artı x artı 1 aşağıdaysa artı eksi artı eksi şeklinde benzer işlemler verilmiş. Şimdi arkadaşlar burada bir düzenleme yapılabilir mi? Bir deneyelim bakalım. Gruplandırarak paranteze alıyorum. X kare parantezinde x artı 1 artı x artı 1. Burayı da gruplandırıyorum. X kare parantezinde x eksi 1 artı x eksi 1 oldu. Yukarıyı x artı 1 parantezine aldım. X kare artı 1 geldi. Birinci terimin katsayısı, daha doğrusu birinci çarpma işlemindeki x artı 1'in önünde x kare var. Burada da 1 var. Dolayısıyla x artı 1 parantezinde x kare artı 1. Paydada ise x eksi 1 parantezine aldığımda yine x kare artı 1 geldi. Bunları sadeleştirdim fakat bu terimler kaldı elimde olsun. Yani daha az, daha sade bir işlem var elimde. Yani bölümün türevini yapmak şöyleyken yapmaktan daha az yorucu olacak. F türev x, birincinin türevi çarpı ikinci, yani payın türevi çarpı payda, eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. Şimdi dediğim gibi sayı yazma işini buradayken de yapabilirsiniz aslında. Bu sefer de bunu gösterelim. 0 yazalım burada. Eksi 1, eksi 1 bölü eksi 1'in karesi.
Yani payımız eksi 2, paydamız 1, yanıtımız da eksi 2 çıkmış oldu. X kare eksi a kare bölü x kare artı a kare demiş. Bakalım hemen türevini not alalım. Neydi bölümün türevi? Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. Şimdi x yerine 1 yazalım bakalım arkadaşlar. F türevi 1 ne olacak? F türevi 1 işte 2 çarpı 1 artı a kare eksi 2 çarpı 1 eksi a kare bölü 1 artı a karenin parantez karesi. Şimdi şu dağıtma işlemini yapalım. 2 artı 2 a kare eksi 2 artı 2 a kare bölü paydamız ne? A üzeri 4 artı 2a kare artı 1, yani birincinin karesi çarpmanın iki katı ikincinin karesi. Bu bölme işlemi 1'e eşitmiş. F türev 1 1 olarak verilmiş. Arkadaşlar bunlar sadeleştiler. Ben 4a kareyi a üzeri 4 artı 2a kare artı 1 olarak buldum. Bunu da buraya alıyorum. A üzeri 4 eksi 2a kare artı 1 eşittir 0 oldu. Bu işlemde a kare eksi 1'in parantez karesidir zaten. Dolayısıyla biz a kare eksi 1'i 0, yani a kareyi 1 bulmuş oluruz. X bölü x artı 1. Evet. Şimdi arkadaşlar burada küçük bir düzenleme yapalım bakalım. X bölü x artı 1 çarpı, burada payda eşitleyip topluyorum. X eksi 3 artı 4 bölü x eksi 3 oldu. Yani x bölü x artı 1 çarpı x artı 1 bölü x eksi 3 oldu. Bunlar gittiler. X bölü x eksi 3 kaldı. Yine nispeten daha kolay bir işlem oldu. Hemen türevini alalım bakalım. Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. Şimdi x yerine 2 yaz diyor soru. Yazalım. F türevi 2 nedir bakalım. 2 yazdım. 2 eksi 3'ten eksi 1. Sonra eksi 2 bölü 2 yazdım. Eksi 1'in karesinden artı 1. Yani eksi 3 bölü 1'den yanıt eksi 3 çıktı.
Dokuzuncu sorumuz, bakın 4 terimli bir çarpma var burada. Bu tip işlemlerde ne yapıyoruz? Önce bir istenen sayıyı kontrol ediyoruz. Yani burada f türev 3 bu terimlerden herhangi birini 0 yapıyor mu diye. Yapmıyorsa ne yapıyorduk? Birincinin türevi çarpı diğerleri artı ikincinin türevi çarpı diğerleri diye tüm terimlerin türevini bitirene kadar çarpım türevi mantığını uyguluyoruz. Fakat bu sayı bu terimlerden herhangi birini 0 yapıyorsa o zaman biz o terimi bir şöyle gel kardeşim deyip başa bir çekiyoruz onu. Onu buraya aldık. Geri kalan terimleri buraya yazdık. X eksi 3 çarpı gx ifadesine eşitmiş gibi davranıyoruz. Yani fx fonksiyonu artık bizim için x eksi 3 çarpı gx. Bu andan itibaren f fonksiyonunun türevi f türev x. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Şimdi ben burada x yerine 3 yazarsam f türev 3 ne olacak arkadaşlar? G3 artı g türev 3 çarpı 0. Yani 0 burayı yuttuğuna göre G3'e eşit olacak. Demek ki bu sorunun bize sorduğu şey aslında bizim g dediğimiz şu fonksiyondaki, şu fonksiyonun daha doğrusu 3'teki değeri. Yani G3 ifadesi, bakalım 3 yazdığımda 3 eksi 1'den 2 çarpı 3 eksi 2'den 1 ve eksi 1. Yani yanıtımız eksi 2 çıkmış oldu. Türevlenebilir fg fonksiyonları için demiş. Bu eşitlik sağlanıyor. Buna göre f türev 1 nedir? Bakalım hemen bölüm türevini not almaya başlıyoruz. Payın türevi çarpı payda. Eksi paydanın türevi yani 2 çarpı pay bölü paydanın karesi. Şimdi x yerine 1 yazalım bakalım. F türev 1 aslında neye eşit? F türev 1. 1'i burada yazarsak 2 artı 3'ten 5 karesinden 25 oldu. Sonra yukarıda yazarsam 5 çarpı g türev 1 oldu. Eksi 2 çarpı g1 oldu. Bunların sayısal karşılıklarını zaten vermiş soru. Yerine yazalım bakalım. G türev 1 15 olarak verilmiş. 5 kere 15 75 oldu. Eksi. G1 0 olarak verilmiş. 0 bölü 25 yani 3 yanıtını bulmuş olduk. Fx x kare çarpı, evet bu ifadeymiş. Bakalım bunu aslında içeriye dağıtarak da yapabiliriz. Dağıtmadan da yapabiliriz. Hiç fark etmez. Dağıtmadan yapalım. Birincinin türevi çarpı ikinci.
Artı birinci çarpı ikincinin türevi. Birinci aynen kaldı. İkinci ifadenin türevi g türevi x. Şimdi x yerine 1 yazalım bakalım. F türev 1 2 çarpı g1 artı k artı 1 çarpı g türev 1 olacak. F türev 1 zaten 1'e eşitmiş. G türev 1 bize 5 olarak verildi. Burası da 5. O zaman 2 çarpı 5 artı k artı 5'i 1 bulduk. Yani 2 çarpı diye de yazmaya devam edebiliriz. Dağıtabiliriz. 10 artı 2k diyorum. Hatta bunu da karşıya atmış olayım. Eksi 4. Şimdi onu atmış olayım. 2k eşittir. Eksi 14. Yani k ifadesi eksi 7 çıkmış olur. Evet, bakın. Yine bir çok terimli çarpma işlemine geldik. Bu tip çok terimli çarpma işlemlerinde neyle anlaştık? Neyde anlaştık? Dedik ki şu sayıyı bir kontrol edelim. Bu terimlerden herhangi birisini 0 yapıyor mu? Yapmıyor bu sefer. O halde ne yapacağız? O halde şunu tek tek yazacağız arkadaşlar. Birincinin türevi çarpı diğerleri. Artı ikincinin türevi çarpı diğerleri. Bunu 4 defa yazacağız. Artı üçüncünün türevi yani 3 çarpı diğerleri x artı 1, 2x artı 1, 4x artı 1. Ve en son dördüncünün türevi yani 4 çarpı diğerleri x artı 1, 2x artı 1, 3x artı 1. Evet, görünüşte buraya kadar evet yorulmuşuz gibi duruyor ama aslında şimdi bu yorgunluğun tadını çıkaracağız. Çünkü x yerine çok basit bir sayı yazacağız. 0 yazacağız. Dolayısıyla birinci çarpma işlemi 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1 oldu. İkinci işlem 2 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1 oldu. Üçüncüsü 3 1 1 1 oldu. Dördüncüsü 4 1 1 1 oldu. Yani arkadaşlar aslında 1 artı 2 artı 3 artı 4'ten 10 sonucu çıktı. Gençler, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.